Güzin Altan Ayrancıoğlu 1966 yılında Samsun, Kavak, Sıralı köyünde doğdu. Çerkes, Ubıh kökenlidir. 1988'de 19 Mayıs Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim İş Bölümünden mezun oldu. 1988'de Gazi Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Resim İş Eğitimi Anabilim Dalı'nda yüksek lisans eğitimine başladı. 1989'da Ankara Nallıhan Sarıyer Lisesi'nde resim iş öğretmenliği yaptı. Aynı yıl Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim Kiş Bölümünde araştırma görevlisi oldu. Gazi Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Resim İş Eğitimi Anabilim Dalı'nda 1990'da yüksek lisans, 1997'de doktora çalışmasını tamamladı. 1999'da Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim İş Bölümüne öğretim görevlisi olarak atandı. İki kişisel sergi açan ve çok sayıda karma sergiye katılan sanatçı, çalışmalarını Ankara'da özel atölyesinde sürdürmektedir. Müşerref Zeytinoğlu 1967 yılında İstanbul'da doğdu. Abhaz kökenlidir. 1986 yılında Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümünden mezun oldu. 1986 yılından itibaren çeşitli yurt içi ve yurt dışındaki sergilere katıldı. 1991 Çağdaş Sanat Sergisi Tokyo, Japonya, 1992 Mahares Plastic Art Festival, Tunus, 1998 Art Culture Center, Saint-Étienne, Fransa sergileri, sanatçının katıldığı etkinliklerinden bazılarıdır. Sanatçı halen Yeditepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Moda ve Tekstil Tasarımı Bölüm Başkanı olarak görev yapmaktadır.
Ahmet Tayyar Vako 1970 yılında Eskişehir'de doğdu. Babası Eskişehirli, annesi Suriyeli Çerkes, Adige, Vako ailesindendir. 1992 yılında Eskişehir Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Bölümünden mezun oldu. Çeşitli kurum ve kuruluşlarda grafikerlik ve sanat yönetmenliği yaptı. Tuval üzerine karışık teknik çalışmalar ve özgün baskı alanında eserler veren sanatçı, 2 adet kişisel sergi açtı, çok sayıda karma sergiye katıldı. Yurt içi ve yurt dışında özel koleksiyonlarda eserleri bulunmaktadır. Halen Ankara'daki atölyesinde çalışmalarını sürdürmektedir.